Hayat bazen insana beklenmedik cesaretler verir. Benim için o an yıllardır hayalini kurduğum Ege kıyılarında yeni bir yaşam fikriyle başladı. Şehir kalabalığından, gürültüden ve koşturmacadan uzak, doğayla iç içe bir hayata adım atmak istiyordum. Uzun araştırmalar, iç sesimle yaptığım sohbetler ve biraz da hadi artık diyen cesaretim sayesinde rotamı Fethiye'ye çevirdim. Bugün deniz, denizin kokusunu penceremden içime çekerek bu satırları okuyorum. Taşınma sürecim bir valiz hazırlamaktan çok daha fazlasıydı. Önce hangi eşyalarımı yanımda götüreceğime, hangilerini geride bırakacağıma karar vermem gerekiyordu. Belki lazım olur diye sakladığım ne çok şey varmış meğer. Her parçaya bakarken bir geçmiş anısı canlandı gözümde. Ama biliyordum ki bu yolculuk yeni bir hayatın kapısını aralayacaktı. Yola çıktığım gün arabamın camından geriye bakarken bir yandan biraz hüzün, bir yandan tarifsiz bir heyecan vardı içimde. Yol manzaraları değiştikçe sanki ben de değişiyordum. Fethiye'ye vardığımda ilk hissettiğim şey temiz ve tuzlu deniz kokusuydu. Eve adımımı attığımda pencereden görünen manzaraya inanamadım. Mavi, yeşil ve sessizlik. İlk gece biraz yabancılık çektim. Farklı sesler, farklı bir gökyüzü. Ama ertesi sabah güneşin deniz üzerinden yük- yükselişini izlerken doğru yerdeyim dedim. İlk haftamı çevreyi keşfetmeye ayırdım. Kayaköy'ün taş sokaklarında dolaştım. Ölüdeniz'in turkuaz suyunda ayaklarımı serinlettim. Her köşe başında bana göz kırpan yeni hikayeler vardı. Yanımda küçük bir defter taşıyıp gördüğüm, hissettiğim her şeyi not almaya başladım. Çünkü biliyordum ki bu anılar başkalarına da ilham verecek. Şunları da söylemeden geçemeyeceğim. Bir kadının gücü hiçbir şeyle ölçüşemez. Şöyle ki, hayat cesurları seviyor. Eğer cesursanız sadece karar verip harekete geçmeniz gerekiyor. Benim hayatla alakalı çözdüğüm en büyük sır bu. Karar verin, harekete geçin. Hayatta bazen tıkandığınız, çaresiz kaldığınız anlar çok olur. Ama bu anlarda direkt çözüme odaklanmanızı tavsiye ederim. Ben tüm yaşam boyunca bunu yaptım. Bunu yapmayı bana hayat öğretti.
Çare sizsiniz. Çözüm sizsiniz. Maddi ve manevi anlamda yahut farklı konularda, iş, kariyer anlamında tıkandığınız yerde köklü değişimler sizi bekliyor demektir. Korkmayın. Yerinizi değiştirin. Evinizi değiştirin. Konumunuzu değiştirin. İşinizi değiştirin. Yerleşim bölgenizi değiştirin. Büyük bir cesaretle hayalinizin peşinden gidin. Nerede yaşamak sizi mutlu edecekse, nefes aldığınız her an size nerede iyi gelecekse oraya yerleşin ve orada yaşamınıza devam edin. Çünkü hayat çok kısa.